Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Gonca ablam var. Evet, sizin abone olmanız için bir şey çekiyorum. Ay bir şey alıyorum. Evet. Videoya abone olup like atmazsanız olacak. Öldünüz. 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 Şaka şaka, hadi gel. Çık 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 çık. Bebeğim. Helikopter. Evet arkadaşlar. Gelin bir ev alalım. Gonca'ya gö- sana gösterdim karakterimi. Hem bak. Hem arabama. Güzel mı? Bence yakıyor. Hızında elli beş yapalım. Hızlı olmam lazım. Çarpmayalım. Taç noktasına gel. Komşum inşallah kız değildir. Evet. Evet. Atlarda bak şu evin kasası çok gizli Gonca abla. Evet. Arabam gitti. Arabam özel güçlüymüş. Özel güçlü araba. Yüklendi daha ne yükleniyor diyorsun? Hey. Adamım. Video çekiyoruz.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Çocuklar. Şey.
Bak video çek.
Ha. Arkadaşlar ben de geldim. Hoş bulduk.
Evet. Ya çocuklar ya bir de.
Gonca gel.
Bana hitap.
Gelsene.
Geleyim.
Bugün var ya.
Gonca.
Ben Efe'yi sinir ettim. Sonra Efe bir vurdu. Ben kafamı şuraya çarptım.
Evet arkadaşlar. Evimizin rengine hemen yeşil adam dam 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 dam. Dı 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 yeti gesimin. Ya kapıyı kapatmayı unutmuşum. Kız geldi. İyi. Ben kızlardan tiksinirim.
Ha Gonca.
Komşu kızmış. Aa, hemen uyumam lazım. Hemen hemen. Hemen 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 uyumam lazım. Nerede uyuyacağım ben? Yatağım burada.
Klimalı klimalı klimalı.
Gonca ablam gitti. Gonca abla. Evet, böyle konuklar bakmayın. Bakmayın. Gözünüzü kapatın burada sapıklık. Sapıklık, sapıklık. Ben sizin sapık olmanızı istemiyorum. Zor. Evet arkadaşlar. Düşmün Rus lideri. Evimde bir kız olduğunu biliyorum. O yüzden kasayı size göstermiştim diğer videoda. Bakın bunu üste çekince buraya geçiyoruz. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Şurada içinde kasa gözüküyor. Sizin için tek başıma oraya gitmek korkumu yendim. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar bakın. Ben komutanım. Hey adamım. Eğer bu videolara like atmazsan aslan şaka şakadım. Ama hastanelik olmaz. Bunu durdurup sizi atıp çalıştırır ve bir daha geri çıkar.
Efe, telefon oynamayacaksın. Telefon seni agresif yapıyor.
Agresif mi?
Sinirli yapıyor seni.
Şaka şaka. Çek. Anneannem geldi de. Anneanne video çekiyorum. Ne? İyi. Agresifim arkadaşlar ben biraz. Allah agresif versin hatta. Uç özgürce. Soba yakacağım. Soba yakıyor. Herhalde şuraya basıyorduk. Evet oraya bak. Banka soyulmuş. Hemen. Kardeşim dayanamayacağım. Banka soyulmuş. Banka soyulmuş. Hızlı olmam lazım. Hızlı.
Kardeşim özür dilerim, banka soyuldu. Banka soyuldu. Eller yukarı. Ben bir devlet polisi oldum. Almışlar parayı. Büyük ihtimalle normal kaçmamışlardır bunlar. Ben bilirim bunları. Bakın.
Orada şunu bak yaptım çocuk. Çocuk seni döverim. Çocuk
Kaçmışlar ya. Kaçmışlar ya bunlar. Yakalanmayacak. Topla topla topla. Arda. Arda. Dar dar da da dar dar dar. Türkiye Cumhuriyeti göğsümün. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar aslında çizikli değil. Bakın görüyorsunuz çizik gibi şey. Bakın bunlar işte böyle bir şey. Ödeşme. Gider misin kardeşim? Gider. Neden bensiz çıktın? Neden bensiz çıktın? Neden bensiz çıktın?
Evet, gıcıklığına gelmiyor herhalde. Çık çık. Gıcıklığına çık. Yıkansak bir şey. Oo. Yıkansak bir şey olur mu? Bıcı bıcı yaparım. Delinle mis gibi kokarım. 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 Evet, banyo yaparken söylerseniz hem eğlenirsiniz hem de arkadaşlarla eğlenmez. Dı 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 dı. Silahla yıkanıyorum. Evet, kendime sıkacağım. Evet. Çık çık çık. Evet. Bir devlet polisi olacağım. Ama suçluluk yapacağım. Evet adamım. Hayır. Biraz suçsuzluk yapalım değil mi? Anne kardeşimden açık. Aras kargo, Aras kargo, Aras kargo. Aras kargosunun ark arkasında Aras kargo var. O yüzden onun Aras kargosu var. Çünkü ben video çekiyorum. on on dakika on. Evet arkadaşlar, sizin de sadece soyup gideceğim. Bankayı soydular. Evet. Evet. Biz soygun yapabilsinler diye onlara kredi kartı hediye ettik. Açsana kapıyı. Bak sana kredi kartı vermeye geldim. Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın. Yoksa sizi büyülerim ben. Ve en önemlisi de